Nur Sûresi 31. Ayette gizledikleri süslerinin bilinmesi için ayaklarını yere vurmasınlar mealine göre günümüzde topuklu giyip tak tak diyerek yürüyen kadınlar da aynı hükümde değerlendirilemez mi? Topuklu giyen kadınları öyle değerlendirelim, topuklu giyen erkekleri ne yapalım? Şimdi burada olay o değil. Şimdi bazıları diyor ki ayaklarına halhal giyerlerdi. İşte onun sesiyle kendi geldiklerini hissettirirlerdi. Halhal olmasına gerek yok. Şimdi seksi yürüyüş diye bir yürüyüş var biliyorsunuz. Vücut hatlarını belli ediyor. İşte insanların cinsel arzularını uyandırıcı şekilde şey yapıyor. Böyle bir yürüyüşte yürümeyin. Normal bir yürüyüş yürüyün. Cenab-ı Hak zaten ne diyor? وَلَا estağfirullah وَلَا تَمْشُ فِي الْأَرْضِ وَلَا تَمْشِ. Değil mi? Müfret miydi? وَلَا تَمْشِ فِي الْأَرْضِ مَرَحًا. Yeryüzünde öyle şımarık şımarık yürüme. Ve izâ şeyde ve ibâdur rahmânillezîne yemşûne alel ardı havna. Allah'ın kulları yeryüzünde yürürken kolayca yürürler, çalım atmazlar, kimseye hava atmazlar, böyle kendilerini kasmazlar. O şekilde yürürler. Bu da öyle normal yürüyüş. Siz normal yürüyüşünüzü yaparken başkasının aklından ne geçiyormuş, ondan sorumlu olmazsınız.